Esselamu Aleyküm. Osmanlılarla Farslar arasında Irak. İranlılar mezhep bayrağı altında ve mukaddesatı korumak bahanesiyle Müslümanı Müslümanı öldürttüler. Kendilerine hizmet eden bir hükümet aracılığıyla devletin zenginliklerini sömürdüler. Pazarlarını yağmalayıp halkını göçe zorladılar. Irak'ı mücrimler ve hırsızlar öncülüğünde aşiretlere ve dini mercilere böldüler. Irak devleti, ordusu ve anayasası lağvedildi. İran hesabına çalışan banka ve sarrafların aktardığı milyonlar dışında kötü ürünler ve gereksiz hizmetler karşılığında Irak'ın petrol gelirlerinin yüzde otuzuna sahip oldu. Türkler ise çeşitli İslam bayrakları altında petrol mafyası ve müteahhitlerle kaçak petrol haricinde yıllık on iki milyar doları bulan projelerdeki payla Irak'a giriş yaptı. İranlılar uluslararası toplumun sustuğunu ve kendilerine ses çıkarmadığını görünce Irak'ın iki gruptan oluştuğunu ilan etti. Ve rehberleri Ebu Lulu'nun abasını giyerek Orta ve Güney Irak'ı Büyük Ahvaz bölgesi haline getirmek için öldürdü ve yağmaladı. Avrupa yıllık yüz altmış milyar dolar ihracat yaparak onun ürünleriyle savaşan bir Osmanlı Türkiye'si istemiyor. Dolayısıyla Türkiye'yi Erdoğan'ın iktisadi mucizesini bitirmek için sonu gelmez savaşlara itti. Ruslar Türkiye'nin Orta Asya ülkelerine ulaşmasını ve petrolün varil fiyatının yetmiş dolara inmesi, rublenin dolar karşısında değer kaybetmesinden sonra Azerbaycan ve Irak'tan doğalgaz ve petrol boru hatlarının Avrupa'ya geçerek kendisine rakip olmasını istemiyor. İran Türkiye'ye saldırıyor çünkü İran'ın ve Lübnan Şiilerinin Esed'ini düşürmeye çalışıyor. O halde Türkiye Irak'tan kovulmalı ve hem güneyindeki hem de Suriye'deki Kürtlerle savaşa itilmesi gerekiyor. Gayrimeşru Bağdat hükümeti Türklerle yürütülen projeleri durdurdu ve Türkiye ile iş yapan Kürtlerin hesaplarını dondurdu. Son olarak Türk araçlarının Arap vilayetlerine girişini yasakladı. Böylece İran'ın Türkiye'ye karşı ekonomik savaşı başlamış oldu.
Gayrimeşru Bağdat hükümeti otuz İran çetesine dönüşmüş durumda. İnsanları öldürüyor, malları yağmalıyor, Araplara ve Türklere mezhepçi, Farsçı yönelimlerle saldırıda bulunuyor. Sonuç olarak Merkez Bankası'nda yeteri kredi bulunmadığı için Kürtlerin Güney petrollerinden hakkı olan yüzde on yedilik pay ödenmiyor. Irak geçmişte Safevilerle Osmanlılar arasında olduğu gibi şimdi yine Türklerle İranlılar arasında kaldı. Ancak eskiden her taraf yapacaklarına kendisi karar veriyordu. Bugün ise Türkiye içeriden ve dışarıdan kendisini savaşa iterek iktisaden çökertmeye çalışanlara karşı karşıya. Irak'a olan ihracatı on iki milyardan iki milyara düştüğünde kaç fabrika kapanacak ve kaç kişi işsiz kalacak? Musul'un düşüşünden sonra Türk lirası yüzde yirmi civarında düşüş yaşamış ve İstanbul borsası dört bin puan kaybetmişti. Bundan dolayıdır ki Sayın Erdoğan, Arabistanlı Lawrence'ın çocuklarına saldırmaya başladı ve dün yaptığı konuşmada Türkiye'yi yıkmak isteyen birçok Lawrence'ın bulunduğunu belirtti. Osmanlı aslına döndü ancak gerçek dostlarının neden Türkiye'yi terk ettiğini ve petrol ve inşaat projelerinin dost olduğunu zikretmeyi unuttu. Bugün yine Farslılar yani Acemler, İran ekonomisi çöktüğü, ihraç ettiği petrol üç milyon varilden bir milyona düştüğü, parası Şah döneminden daha kötü bir hale geldiği ve dolara karşı değer kaybettiği için bölgede dini merci yönelimleriyle ve ülkeleri içeriden karıştırarak savaşlar çıkartmaya çalışıyor. Türkiye, Irak'ta dostlara ihtiyaç duyuyor ve o dostlar mevcut. Eğer onları dinlemezse felaket bir hataya düşecek. Çünkü onların Farsları kovacak kapasitesi var. Elbette bunu Türkiye ile omuz omuza verirse yapabilecekler. İran'ın ise ne Irak'ta ne de Suriye'de dostu yok. Yaptığı tek şey uluslararası toplumun suskunluğundan faydalanmak. İran, Irak'ta olası bir Osmanlı-Fars karşılaşmasında Kürtleri Türkiye'ye karşı yıkım için silahlandıracak.
Ancak Kürt gruplar ise gafletle güneydeki Kürtleri bağımsızlığa kavuşturmak ve Ankara boylarına bayrak dikmek amacıyla hareket ediyor. Daha sonra petrol bölgelerini ele geçirmek için İsrail'in de onayıyla Irak Araplarıyla ve akabinde İran'la savaşmayı hedefliyor. O halde Kürt gruplarının zaten yüzyıllardır bölgede bölücülük çıkarmak için uluslararası güçlere ve hesaplara hizmet ederek dağlarda yürüttükleri savaş değişmeyecek. İşte bu şekilde Türkiye'nin ilk katili İran, sonra da kendi halkının felaketi Kürt gruplar olacak.